<clears throat> Abi diyecek de bir şey yok ki pek fazla. <laughs> Yani şuraya 6 tane bok koysak daha iyi olmaz mı? Yani şunlar... Abi bugünkü ilk elim. Şimdi birazcık ısınıp gireceğim maça. Yeter lan. Yeter, bu kadar ısındık yeter. Epinleri nereden alıyorsunuz beyler? Bu Valorant points'leri, moints'leri. Beyler en ucuz şekliyle Digipin'den alabilirsiniz bu arada, haberiniz olsun. Ben Digipin yetkili moderatör başçavuş.
Link bırak hemen.
Link kanka nasıl yapıyorsun biliyor musun link hemen şu an? Karınca ve Faruk yazıyorsun, tamam mı? Videonun altından benim linkimle kayıt oluyorsun. En ucuz şekilde VPN'i satın al. Ama bak benim linkimle kayıt olman lazım.
Ne oldu?
Tamam mı? Bak beni dinle.
Kanka ben.
Bak beni dinle. Benim linkime tıklıyorsun. Benim linkimle kayıt oluyorsun. En ucuz şekilde VPN'i alıyorsun. Sonra ne oluyor bir de biliyor musun? Lütfen söyle der misin?
Ne oluyor söyle. Söyle söyle.
Bak sonrasında da aldığın VP'ler sayesinde benim linkimle aldığın VP'nin SS'ini atıyorsun. Toplam 5000 VP'lik bir çekiliş var. Oradan o çekilişe de katılabiliyorsun. Yani böyle bir ayrıcalık gördün mü sen? Hem en ucuz alıyorsun hem de çekilişe katılıyorsun. Böyle bir şey gördün mü hayatında?
Peki sen hangi YouTuber'sın?
Enes Batur. <laughs>
Enes Batur mu? Ha siktir, ciddi misin abi?
Nereden anladın?
Abi fotoğraf çekilebilir miyiz abi? Abi fotoğraf çek.
Tabii kardeşim gel. Arkadaşlar bu arada gerçekten anlattığım gibi Digipin yeni sponsorumuz. Gidip Digipin'e kayıt olursanız ve benim linkimle kayıt olursanız çok sevinirim. Daha önce bir hesabınız varsa onu siktir edin.
Kur hemen.
Benim linkimle gidip yeni kayıt oluşturursanız çok mutlu olurum ve bana destek çıkmış olursunuz. Bu arada DC'de özel bir çekiliş başlattı. Discord'da Digipin diye bir oda var. Oradan mesela 600 VP aldıysan 2 kere katılıyorsun. 250 VP aldıysan 4 kere katılıyorsun falan filan arkadaşlar.
Abi peki bugünkü videonun konusu ne?
Bahsettiğim oda bu oda arkadaşlar Discord'da. Benim linkimle kayıt olup aldığınız VP'leri buraya atarsanız buradan 5000 toplamda 5000 VP'lik bir çekilişe katılabilirsiniz. Haberiniz. <clears throat> Yağmacıyı takacağım. Aa, ciddi olamazsın. Hep aynı şey oluyor. Allah'ım neler. Alo.
Ha.
Alo.
Ha.
Alo.
Benim sesim geliyor mu?
Ha. Ha.
Alo.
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 Benim sesim geliyor mu?
Alo. Sesim gel.
Merhabalar.
Alo.
Ne alayım, ne alayım, ne alayım? Seri söyle, seri söyle.
Bok.
La Viper falan alsaydın Omen ne işe yarayacak bu haritada?
Kanka ben Viper oynamayı bilmiyorum ki. Brimstone oynamayı da bilmiyorum. Omen oynamayı da bilmiyorum aslında. Gaza geldim ama. Efendim?
Siz daha demin kendinizi patlattınız haritada. Biriniz de kendinizi patlattı.
Ben bilmiyorum. Ben onlardan değilim.
<laughs> Evet
<laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor?
<laughs>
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 Direğin üstünde yürü bakayım bir.
Oğlum gülme lan, gülme ya. Ciddi ciddi ol azıcık amına koyayım. Kim?
Ya nasıl ya? İmkanı yok be.
Base'den de koşa koşa gidiyorum, tamam mı?
Ha.
Base'den koşa koşa gidiyordum. Baktım oyun birden bire gitti, durdu.
Durdu, bildiğin durdu.
<laughs> Kanka sana bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Adamlar ikinci elden Odin çekti amına koyayım.
He bizimkiler değil mi?
Biz de yapalım mı? Biz de yapalım mı şimdi?
Sen o zoom'la nasıl oynuyorsun? Çıkmasını geçtim de.
Rahat ol.
Oğlum o ne lan?
Kocaman zoom'la mı? <laughs> Bırak da.
<laughs> O ne amına koyayım?
<laughs> Gülme gülme. Yanlışlıkla tıkladım.
La gir, gir içine gir.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Pinlerimi Digipin'den satın alıyorum ve Karınca Faruk'un linkinden kayıt oldum. Söyle.
Epinlerimi cigici haline
İnsanların arkasından böyle konuşmamalıyız.
şey çekin bana. Vandal.
Özür dilerim kanka.
Şimdi bir şey diyeceğim. Ben daha önce Metin 2 Lonca liderliği, Bombom'da falan ekip lideri oldum.
Eyvallah.
Transformer'da kabile lideri oldum. Ayrıca Discord'da yetkili oldum.
Hı hı.
Kendine uyarı yazar mısın bir tane?
Biz de Ramon'un askerleriyiz Ramon.
Ananı avradını 143 yedi ya.
Ramon'un mu?
Tabii. Metin 2.
Harbi mi diyorsun? Veda ailesi.
Veda.
Vurdun mu kanka?
Evet misaldeyiz kanka.
Aa,
Ha siktir git.
bana çok fena sövecekler bu arada.
Phantom var. O arada. Heh orada. Solda onun.
Otur kanka. Arka.
Yukarıda.
Nice.
Duvar.
Çok iyi lan.
Maçı çok fena yeniliyoruz ya. Çevirmemiz lazım. Takımcı oynamamız lazım. Ben biraz salakça oynuyorum bayağı. İkinci elden Odin falan çektim. Farkındayım malca oynadığımın. Şurayı bir kapatalım ilk önce düzgünce. Şöyle. Şurayı da bir kapatalım. Tamam.
Can.
Çok güzel.
Can.
Lan oğlum.
Buradaydı değil mi o?
Sova Odin 57.
Reyna'ydı o şeyi olan. Öldü o. Nice. Sage şifa versene onu.
Son.
Yok. Kur kanka. Gel bitimi Odin'i alsana kanka.
Arka arka. Benim geliyor. Öldüğüm yerden.
Odin'i alsana kanka.
Açmış.
Na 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 gördüm. Helal, çok güzel. Arkadaşlar burada abone olup olmayıp Arkadaşlar bu arada buraya kadar izleyenler varsa yorumlara
Böyle B'miz yok mu kanka B'de?
final yazsınlar abi. Benim finaller var şimdi, çok fena. Harbiden buraya kadar izleyen var.
Adayım.
Buraya kadar izleyen varsa alfadır lan. Bu kadar sıkıcı bir, bu kadar iğrenç bir videoyu buraya kadar izleyen varsa al. Oraya kadar uzanabilir miyim? Uzanırım.
Ananı sikeyim, üstümüze gelin.
Kaldırsana beni.
Seçcan kanka.
Eyvallah. Koru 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 koru.
Seç. Can verir misin kanka?
Nerede? Info.
Can yok kankam.
Vermişsin.
Arka gelecek büyük ihtimal. Helal.
Oba, bu kadar.
Abicim nasıl vuramıyorum? 118 yemiş Omun. Şey pardon.
Dön dön bence, dön dön.
Lan.
Kursanıza beyler. Gelme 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 gelme. Bekle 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 bekle. Ben de sana atayım, bekle. Amazing amazing amazing. Bu da bu Odin'de scope açmazsan olmuyor abi. Gerçekten bak. Scope açmazsan mermi her yere dağılıyor ama scope açarsan dümdüz
Helal.
Eyvallah kanka.
gidiyor.
Kanka fulllemişsiniz mi?
Bu da 102.
Diğeri de orada. Aşağıda.
Helal.
Dönüyor buraya.
Oy.
Çok iyi.
Lan oğlum hemen Q'ya bastım. Sen kendimi Reyna sanıyorum ya. Has. Şuraya doğru atsak bunu ne olur? Etrafa bir bakalım. Hiçbir şey olmaz. Ananız.
Oo, geçiyor orayı.
Son anda iptal ettim. Neredeler?
A'dan rushladılar en son.
Gel dönünce sol. Helal. Satsan oyunu. Sat sat. Oyunu sat da bir elden.
Yo yo, satmayayım dur.
Satma da bitir de gidelim hadi ya.
Görebilirsem bitireceğim de kaçtı o. Vay am.
Kırma kırma.
Oğlum Odin'le one tap atar mıyız lan? Bok atarım.
Sağ taraf.
74 74. Helal.
Nereye kaçan lan? Nereye kaçan? Hey! Nereye kaçan?
Fake attı şu an. Şu an çözüyor. Helal.
Elinize sağlık.
Harikasın be. Eline sağlık.